Başladık. Deniz, kırmızıları toplaman lazım. Tam yirmi saniyen var. Çabuk. Evet, başladık. Kırmızılar, kırmızı bardaklar. İç içe koy bakalım. Aferin kızıma. Süper. Düşürmeden. Evet. Bas bakalım zile. Alalım onu böyle koyalım. Bas zile. Şimdi sırada Deniz, bana bak. Sarılar. Sarıları iç içe koymanı istiyorum. üç, dört.
Tamam.
Nerede var başka? Evet. beş, altı. Süpersin. Bas zile. Bas zile Deniz. Süper. Şimdi Deniz, mavileri toplamanı istiyorum. Aa, aa, maviler. Deniz, o siyah. Maviler. Hangisi mavi bardak? Süpersin. bir, iki, üç, dört, dört.
Tamam.
Başka var mı? Bak bakalım. Başka. Aa, Deniz, bunlar var. Bunları da koy bakalım. Evet, dört. Bunları da koy.
D.
Tamam. Şöyle çevirelim. dört, beş, beş, altı. Bitirdin. Zile basabilirsin. Şimdi Deniz, yeşilleri toplamanı istiyorum. yirmi saniyen var. Topla bakalım yeşilleri. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı. Süpersin kızım. Bas zile. Aferin. Son olarak siyahlar kaldı. Tam yirmi saniyen var Deniz. Hızlı hızlı topla bakalım. Aferin kızıma. Düşürmeden. Evet, bas zile. Süpersin.